Hah, ne yaptınız? Ha?
Yenge yeni başladık işte.
Ama hiçbir şey yetişmemiş daha.
Ay ama abla ben demedim mi zaten bu kadarcık zamanda bunca iş yetişmez diye?
Ama ne diyeceğiz müşteriye? Ha? Biz menüyü el ilanlarına koyduk. Ne diyeceğiz? Daha ilk günden yetiştiremedik mi diyeceğiz? Hadi, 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 hadi.
Kadriye.
Ha canım.
Bak hele senin düvenin hesabıyla benim düvenin hesabı karışacak. Faturan benden çıktı senin.
Senin benim mi var? Ha? El mi olduk biz şimdi? Ha? Olayım mı öyle? Ya benim işin başından aşkın. Faturayı düşünce halim mi var benim?
Allah Allah. Ya Kadriye ha burası senin düvenin. Ha orada benim düvenim. Fatura da senin düvenin.
Olayım mı öyle? Ha? Ayrı gayrı mı var? Hesap hepimizin hesabı. Hem ne var? Dükkanı hayırlı olsun hediyesi olarak ödesen.
Allah Allah. Ya benim bir hesabım kitabım var gülüm hele Allah aşkı için. Niye ödeyeyim ben senin faturanı ya?
İyi tamam. Oldu olacak. Karı koca arasında bir borçlu alacaklı defteri aç da. Ha? Ben öderim sana sonra borcumu.
Ya hemen alınayım, hemen güceneyim gülüm ya. Tamam ben senin faturanı ödeyeyim hele de. Ya sen kendi düvenin hesabını kitabını yap dediğim sana. Ya gireni bil, çıkanı bil diyeyim sana ya.
Ben bileyim. Bileyim hesabı. Sen de öde. Ne var?
Tamam Kadriye, ben ödeyeyim faturayı ama inşallah batmazsın sen.
Görüyorsunuz değil mi? Nasıl hallettik? Ay canım kocam ya. <laughs> İşte dedi, dükkan dedi hayırlı olsun hediyesi olarak dedi ben ödeyeyim dedi faturaları dedi. Ya işte böyledir evlilik böyle bir şey. Neyse ben çıkayım. Eksikler var onları alayım. Siz de bana bakın ha. Güzelce anlattığım gibi yapın tamam. Hadi ama hızlı bak hızlı hadi. Tamam. Ha, sen şuraya sor. Hadi kızlar. Hadi. Hadi bak. Kolay gelsin hızlı.
Ya ama Defne haksız mıyım? Ya Kadriye abla ne kadar zor yemek varsa hepsini bir güne listeledi. Millet kurunun yanına cacık, pilav, salata yapayım, menü üstüne öyle koyayım. Bizimkine bak. Ne kadar zahmetli yemek varsa hepsi aynı günde. Vallahi her bir yemeği yapmak üç saat sürüyor ya.
Haklısın vallahi Ünzile. Yani daha kolay, daha fresh şeyler seçmeliydik. Şuraya bak. Kursta bile hocalar söyledi menüyü hazırlarken daha kolay, daha böyle sade şeyler seçin diye. Ama bak bizim hepsi ana yemek. Nasıl yetiştirelim, ne yapalım? Ben elim ayağım birbirine dolandı ya.
Vallahi anca emredip gitmesini bile Kadriye abla ha. Biz nasıl aklına uyduk da bu işe he dedik bilmem ki.
Ünzile bir yanık, yanık kokusu alıyorum ben. Ünzile börek!
Allah!
Ay inanmıyorum. Şimdi ne yapacağız ya? Yandı bütün börek gitti şimdi.
Ünzile! Ünzile kaynıyor mu? Kaynıyor. Kapat, kapat. Dur, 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 kapat, kapat, kapat.
Yandım.
Ay!
Benim güzel karım neler pişirmiş.
Ünzile. Ünzile.
Pişirmiş.
Yok. Yok Ömer, toparlayamayacağız biz burayı. Ya şuranın haline bir baksana.
Defnem. Bana bak. Halledeceğiz. Ne demek yapamayacağım ya?
Yufkalar. Ünzilem. Nereye koyayım ben bu yufkaları? Böreklerin yerine yapıştırınca ya siz.
Ay Zeynep sorma bana bir şey ya. Nereye koysan koy işte bilmeyeyim ben.
Yengem de zaten tam bırakıp gidecek zamanı buldu yani tam. Üf.
Açmıyor mu?
Yok aşkım açmıyor. Ben ne yapacağım şimdi? Ben hiç bakmak istemiyorum buraya. Burayı, burayı böyle bırakıp gitmek istiyorum ya.
Ya biz nasıl üstesinden geleceğiz bunca işin?
Ünzilem. Kederli kumrum benim. Az gel hele otur. Ne olursun panik olma gel. Gel benim kurban olduğum gel. Gel.
Bak şimdi. Kızlar beni bir dinler misiniz? Bakın her işte başarısızlıklar, terslikler olur. Ben ilk hastamdan kan almaya çalışma ne oldu biliyor musun? Düşüp bayılmıştım. Ama bakın şimdi doktorum. Yani bu ne demek? Eğer pes etmezsen başarılı olursun demek. Yani evet dükkanın hali biraz dağılmış olabilir ama ilk günün telaşı olabilir böyle normal.
Ya biz bunun altından nasıl kalkacağız şimdi?
Aşkım şikayet ederek altından kalkamazsın. Eyleme geçerek altından kalkabilirsin. Tamam mı? Ünzile yapma böyle. Hemen koyverme kız kendini hadi.
Ya doktor doğru diyor kızlar. Hadi ya, hadi ya.
E doğru değil, doğru değil de. Şimdi biz bir şey yapmaya kalksak buncacık zamanda nasıl yetişeceğiz? Hiçbir şey benzemeyecek yaptığımız yemek.
Bak ne demek hiçbir şeye benzemeyecek. Siz elinizden gelenin en iyisini yapın o yeter. Zaten zamanla en iyisini yapacak şekilde geleceksiniz.
Aynen.
Ee, müşterilere ne vereceğiz?
Şimdi buraları güzel temizleyeceksiniz tamam mı? Yemek yapılacak hale getireceksiniz. Ben de geliyorum tamam mı? Hadi kalkın bakayım hadi.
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 Hadi kızlar, hadi.
Haydi.
Hadi bakalım. Hadi o zaman buraları temizliyoruz hep birlikte.
Haydi.
Hop yufkayı aldık, börekler.
Hadi kalk bakalım. Kalk bakalım. Kalk bakalım. Haydi Ünzileciğim hadi.
Allah Allah.
Ay Defne, ya biz ne yapacağız? Nasıl yetiştireceğiz bu kadar şeyi?
Ya ben bilmiyorum Ünzile, bilmiyorum. Ömer akıl verdi ama ortada yok.
Bak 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 Ömer. Bak bakayım sana kimleri getirdim.
Vallahi babaanne.
Kolay gelsin.
Ya bunlara hiç kolay gelmemiş. Şu hale bak. Her taraf bomboş. Tek bir yemek bile yok. Kız ne ettiniz bu kadar saat?
Biraz aksilik yaşandı tabii. Yetiştiremedik, elimiz ayağımıza dolandı. Ömer hiçbir şey hazır değil. Niye getirdin babaannemleri?
Kötü mü yaptım size bak. Kolluk kuvvet olarak geldiler yanına.
Ya o kadar dedim. Az bir tecrübe edinin de öyle dükkan açın. Dükkan açmak kolay iş değil dedim. Büyük sözü dinleyen kim?
He, gençlerin inadı da bir başka oluyor tabii.
Aynen öyle.
He, vallahi illa kendileri bir pişiriciler, bir dökücüler, saçıcılar, yakıcılar, öyle öğrenciler.
Aynen.
Ünzile, kızım hadi bize birer önlük ver. Şu tezgahın üstünü açın.
Haydi.
Tepsiyi yağla sen. Patlıcanları getir, hazırla.
Haydi yüzükleri çıkart, yüzükleri.
Hadi bakalım, haydi.
Koyun bakayım sebzeleri oraya.
Hadi öğlene yetişecek. Oh.
Afiyet olsun.
Harika olmuş yemekler. Kadriye'nin mutfağı böyle giderse alır yürür.
Çok lezzetli.
Dükkanın adı Kadriye'nin mutfağı ama o yemeklerde bizim elimizin tadı tuzu var. Bize teşekkür etmeler gerek.
He, doğru diyeyim vallahi. Kadriye hiç boşuna böbürlenmesin.
Ha.
Merhabalar. Afiyet olsun. Nasılsınız, iyisiniz, memnunsunuz her şeyden?
Ellerinize sağlık. Bayıldık vallahi.
Ha geldi. Ee, ben Kadriye. Kadriye'nin mutfağının sahibiyim. Nasıl, her şey yolunda değil mi?
Evet.
Afiyet olsun.
Abla. Teşekkürler.
Nerede kaldın?
Ee, bu da benim yardımcım. <laughs> Al canım bu şunları. Al bakayım. Merhaba, hoş geldiniz. Defne. Canım benim bir bakar mısın?
Defne, bu benim menüm değil. Neden benim menüm değil?
Yenge sen eksikleri alacağım diye çıkmadın mı buradan? Alışveriş yapmışsın.
Olabilir. Yoldan gelirken bir iki parça bir şey aldım. Hayır, sen benim soruma cevap verir misin? Niye masadaki menü benim menüm değil? Ha?
Çünkü hiçbir şey yetiştiremedik yenge. Elimiz ayağımıza dolandı Ünzile'yle. İçeride tencere devrildi, tepsi yandı. Ne yapacağımızı şaşırdık. Sen dua et. Babaannemle halam geldi de yardım etti bize.
Onların menüsü yani, öyle mi?
Yenge sen hala menü diyorsun.
Ya ben her şeyi tek tek ince ince ayarladım bıraktım size. Ya bir, bir şey beceremediniz mi ha?
Yok yenge bu iş böyle olmaz. Ben sana söyleyeyim. Böyle anlaşmadık biz seninle. İyi o zaman ben de internetten yemek tarifleri bulayım getireyim buraya. Olur mu öyle? Ya burada doğru düzgün duracaksın, emek vereceksin yenge ya da hiçbir şeye karışmayacaksın. Tamam mı? Öyle on tane ana yemekle de menü falan çıkmaz. Kusura bakma.
Hayır, aynı anda yapılırsa çıkar yani. Değil mi? Niye olmasın?
Doğru değil. Herkes bir arada olursa olur tabii. İki koldan yetişemiyorlar. Üç kol olsalar yetişirler.
Senin de az el atman lazım kızım. Paylaşmanız gerek bunu.
Hiç yüklenme kızlara boşuna. Böyle uzaktan dükkan idare edilmez. Ha ben ederim değilsen uzaktan, biz Zümrüt'le başına geçeriz, kızlar da rahat eder.
Ay hala <laughs> canım sen de tamam hemen şey e, olur mu öyle şey, ben zaten her zaman dükkanın başındayım, işin başındayım ya, bugünlük öyle oldu, bir seferlik öyle oldu. Hem ben ikisine de anlattım, ince ince tarif ettim ama bunlar tecrübesiz, Defne çok toy, Ünzile yeni gelin, becerememişler ya. İşte ben olmayınca <laughs> yokluğum anlaşıldı işte. Ben şimdi hemen geçeyim işin başına, tamam, sakin olun, hemen halledeyim yani, hiç merak etmeyin.
Bu iyi ki benim gelinim değil ha. Yatsın kalksın sana dua etsin.
Vallahi hanımlar ya, Allah razı olsun. İyi ki yetiştiniz Hızır gibi ha.
Eyvallah, Ünzüle'yle Defne'yi iyi rahatlattınız ha.
Sen bir daha Kadriye'yi göreceksin. Dükkanını elinden alacak diye. Hop oturup hop kalktı vallahi.
Böyle başıboş bırakırsanız geçiveririz başına dedim.
İyi değilsin vallahi.
Yaptık işte bir şeyler. El birliğiyle hallediverdik kızların işlerini. İyi oldu. Hadi bize müsaade, ben daha iftarlık hazırlayacağım. Bakayım Pınar neler etmiş evde.
Bu akşam hep beraber oturalım biz de.
Eyvallah, doğru değil abla ya.
Ne dersin Cumali?
Hem lafım yarın Kerem gidiyor ya. Hep beraber olmuş olursa.
Olur lafım. Gel biz oturak şöyle, onlar da baksın işine gel.
E, e, hadi o vakit.
Babaanne, hala. Teşekkür ederim bugün için. Çok yardımcı oldunuz. Sayenizde bitirdik.
Bundan sonra programınızı, düzeninizi iyi edin kızım.
Yengen de artık size yardım eder ha. Bu korku ona yeter. <laughs> Hadi.
Haydi hayırlı işler.
Defne. Seninle bir toplantı yapmamız lazım, tamam mı? Hadi. Hadi içeri. Hadi toplantıya. Gel, gel sen de. Kızlar, bakın bugün olanlardan ben hiç hoşlanmadım. Olmaz. Ya biz bu işte beraber değil miyiz ha? Gol kırılır, yani içinde kalır derler ama nerede? Siz beni bırak hana bütün evlere şan ettiniz ya, şan ettiniz. Oldu mu? Ha? Olmaz bak, bir daha olmasın. Bir daha olmasın.
Yenge o zaman şöyle yapalım. Madem ortağız, madem üçümüz biriz, o zaman emeklerimiz de ortak. Sen bize dükkanı bırakıp kaçıp gitmeyeceksin öyle. Tamam mı? Burada beraber sorumluluğu üstleneceğiz.
Hah, vallahi Defne doğru dedi abla. En azından bir iş bölümü yaparsak herkes ne edeceğini bilir. Böylece yemekler de yetişir yani.
Tamam. Onu diyecektim ben de. Onu diyecektim, iş bölümü. Bizim iş bölümü yapmamız lazım değil mi? Çünkü herkes her işi yaparsa olmaz.
Hadi, hadi menüyle başlayalım, onu bir gözden geçirelim. Hadi.
O zaman menüye on tane yemek koymayacağız. Şöyle dengeli, düzenli dört tane yemek çıkartalım, menüye ekleyelim.
Tamam, tamam ben okeyim. Ben okeyim, tamam.
Aç, yaz.
Hı, ne yazayım?
Ee, haşlama.
Haşlama olmaz. Haşlama olmaz. Yaz, şiveydiz yaz.
Ama şivediz başlangıç.
Tamam, pirpirim aşı yaz.